Hasan Kalyoncu Üniversitesi Radyosu H K U Radyo'dan herkese merhabalar. Dijital Oyun Tasarımı Rehberi programıyla karşınızdayız. Bu bölümde konuğumuz Ebrar Tekiş. Ebrar, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın Ruveyda?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Bu bölümde de sorularımızı sana yönelteceğiz. Hazırsan seni tanıyarak programa başlamak istiyoruz.
Başlayalım. Ben kendimi tanıtayım. E, Ben Ebrar Tekiş, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Dijital Oyun Tasarım birinci sınıf öğrencisiydim. Şu anda da ikinci sınıfa geçtim. Dijital oyun tasarımı hakkında çalışmalar yapıyorum. Stajım vardı, o bitti.
Başarılarının devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Ebrar, şimdi dijital oyun tasarımı bölümünde okuyorsun ve bu bölüm bizim fakültenin yeni açılan bir bölümü. Henüz bir yıllık bir bölüm. Peki sen neden dijital oyun tasarımı tercih ettin?
Dijital oyun tasarımı tercih etme sebeplerimde uluslararası geçerlilik sağlayan bir bölüm tercih etme hedeflerim vardı. İlk önce yazılım ve bilgisayar mühendisliği üzerine düşünmüştüm e, sınav senemde. Sonrasında e, daha çok tasarım odaklı bir şeye evrilmem gerektiğini hissettim. E, hem bana hitap ettiği için hem de yurt dışı imkanları çok fazla olduğu için bu bölümü tercih ettim.
Peki tercihlerinin arasında sana ne gibi avantajlar sundu da buraya gelmek istedin?
Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin bana göre imkanları çok fazlaydı. Eee, kendine özel laboratuvarları olması ve bize sürekli olarak bu laboratuvarların açık olması e, benim için çok mantıklı gelmişti. Ayrıca okulun e, verdiğiniz sorunlara geri dönütleri çok fazlaydı. Bu da beni çok fazla memnun eden bir durumdu. Ayrıca okulda düzenlenen game jam'ler de e, kendi sektörüm için e, önem arz ediyordu. Orada insanlarla bir network kurabilmek, e, ke- kendi yarışmanızda kendinizi deneme- deneyimleyebilmek falan çok önemliydi.
Peki Game Jam'lerden bahsetmişken bu Game Jam'leri bize biraz anlatır mısın? Yeni gelecek öğrenciler de belki bunu merak ediyorlardır.
Game Jam kendi ekip arkadaşlarınızla katıldığınız, belirli bir alanda kırk sekiz saat geçirdiğiniz, e, bir verilen bir tema üzerine e, yoğunlaştığınız ve kırk sekiz saatin sonunda oyun çıkarttığınız bir yarışma. Bu yarışmanın sonunda da e, jüriler değerlendirmeye sokuyor sizi ve bunun üzerine bir sıralama yapıyor. Ama insanın kendini orada geliştirmesi ve bunun üzerine e, çok nasıl kırk sekiz saatte oyun yetiştirebilirim, o süreç, o kavram, planlama çok önemli. Ekip arkadaşlarınızla uyum. O yüzden Game Jam'lerin olması beni iyi hissettirmişti ve bu bölüm için <laughs> pozitif bir şeydi.
Hem oyun yazmayı öğretiyor hem de kriz yönetimini öğretiyor diyebiliriz aslında.
Kesinlikle öyle diyebilirim.
Peki Ebrar, bu bölümde iş imkanları nasıl? Bunları araştırarak gelmişsindir. Yani bölüm bittikten sonra neler olabiliyor? Hani hangi meslek dallarına uzanıyor bu bölüm?
Dijital oyun tasarımı kendi içerisinde üç dala ayrılıyor diyebiliriz. Yazılım tarafı, em, artist tarafı ve designer tarafı olmak üzere, tasarım tarafı olmak üzere üçe ayrılıyor. Ama dijital oyun tasarımı bunun daha çok em, tasarım ve artist bölümünü yetiştiriyor diyebiliriz. Çünkü yüzdesel olarak çok az em, yazılım kısmını veriyor. Bu yüzden e, artist ve designer tarafı daha ağır basıyor. Ve bu bölümde ilerlersek galiba daha iyi olacak. <laughs> Dijital oyun tasarım bölümünde.
Peki bittikten sonra sen dijital oyun tasarımcısı olmayı mı hedefliyorsun?
Yani oyun tasarımcısı olmayı hedefliyorum da artist kısmı çok bana hitap etmiyor.
Peki Ebrar, bölümün adına baktığımızda hani dijital oyun tasarımı. Oyunla çok bağlantılı bölüm olduğunu biliyoruz. Peki oyun oynamak sence bu bölüm için büyük bir avantaj sağlıyor mu?
Oyun yapmak ve oyun oynamak arasında dağlar kadar fark olduğunu düşünüyorum. Evet, çok büyük bir avantaj sağlıyor. Hayal gücünüz çok fazla oluyor. Oyunlardan deneyimlediğiniz şeyler, tecrübeler hepsi çok önemli. Ama oyun yapmak, e, film çekmek ve film izlemek gibi gerçekten çok farklı şeyler.
Yani sadece oyun oynayarak ben dijital oyun tasarımcısı oldum ya da olacağım demek yanlış olur.
Yanlış olur, çok yanlış bir kavram.
Ebrar, biz senden bu bölümü bize üç kelimeyle anlatmanı istesek, bu vereceğin üç kelime ne olurdu?
Bence üç kelimeyle değil de bu işi severek yapmanın çok önemli olduğunu inanıyorum. Hayal gücünüz, disiplininiz ve bu işi gerçekten severek, keyif alarak yapıyorsanız sizi çok başka bir noktaya taşıyor.
Yeni gelecek öğrencilere de yol göstericiliği olması açısından ben sana şunu sormak istiyorum. Bölümü tercih eden ilk gelen Ebrar'la şu anki Ebrar arasında ne gibi fark var? Yani bu bölüme sen bilerek mi geldin? Bir bilgiye sahip miydin yoksa tamamen burada mı geliştirmeye başladın kendini?
Hayır, nasıl doktorlar tıp tercih ederler <laughs> yani, yani öğrenciler tıp tercih ederken hiçbir şey bilmiyorlarsa biz de bu bölüme öyle geliyoruz. Ee, o yüzden herhangi bir şey bilmelerine gerek yok. Burada zaten hepsini öğretiyorlar. Ama dediğim gibi hepsi kendini geliştirmek ve bu süreçteki severek, keyif alarak yapmakla ilgili şeyler. Ee, ilk gelen Ebrar'la şu anki gelen Ebrar arasında gerçekten fark olduğunu söylemiştim. Bölüm ilk geldiğimde gerçekten hiçbir şey bilmiyordum ve tüm kavramlara çok uzaktım. Bu konudaki işte azim ve çalışma başarımla birlikte e, birinci sınıfın sonunda staj kabul aldım. E, yaz boyu da stajımı yapmış oldum. O yüzden geldiğinizde hiçbir şey bilmiyorsunuz ya da e, bu konuda çok uzakmış gibi gelebilir. Ama tamamen bu insanın kendini geliştirmesiyle ilgili bir durum.
Peki Ebrar, teşekkür ederim. Benim sormak istediğim sorular bu kadardı. Senin başka eklemek istediğin şeyler var mı?
Hayır yok. Bu kadardı benim de. Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz programımıza konuk olduğun için. Dijital Oyun Tasarımı Rehberi'nin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. H K U Radyo'dan ayrılmayın.